Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Shadow Fight 2 oynuyoruz ama bu sefer o ateş adamla falan karşılaşamayacağım çünkü anahtarlarım bitti. Maalesef anahtarlarım bitti. O yüzden bu gördüğünüz bu kavanoza benzer şeyi kasacağız. Zaten 520'deyim. İki kere oynayacağım, sonrasında <clears throat> zaten kutuyu açacağız beraber. Umarım güzel şeyler çıkar yani pek bir şey çıkmayacağını pek bir şey çıkacağını ummuyorum ama yani inşallah çıkarsa çok çok daha iyi olur. Çok uzatmayalım, hemen geçeceğim. Zaten şeydeyim. 10 saattir falan oynuyorum. İçkiyatçıyla karşı karşıyayız. Hata oluyor arkadaşlar. Hani benim 13 elmasım falan var ya. İşte ben küre almaya çalışıyorum ama küre almıyor. Bu arada oyun yepyeni kalkan ve kılıç verdi. Çok iyi. Yani özellikleri full. Dostum sen... Ulan. Hadi la. Yesene artık ya. Allah bunu. <laughs> Hadi ya. Ya. Üf. Hadi ya. Oğlum bunu da yeseydi tam olacaktı be. İyi iyi, yine de iyi vurduk. Yani bir 250 falan vurmuşuz. Gayet iyi. Biraz sesi yükseltelim. Bunu alacağım arkadaşlar ama hata veriyor. Bu küreyi alacağım ama çok fazla hata veriyor. O yüzden alamıyorum. Almıyorum değil ama alamıyorum. Yalnız bu combo çok iyi be. Lan. Hadi lan. Hadi bay bay. <laughs> Mal ya. Boşluğa attı. 2 dakika olmuş vay be. Hemen bitirelim bunun işini tamam. Arkadaşlar 2 gündür video çekemiyorum. O yüzden kusuruma bakmayın. Zaten geçen Granny videosunda ben açıklamayı bıraktım. O yüzden lütfen kusuruma bakmayın. Evet, 2 gündür atmıyorum video. Yani gerçekten bir mallık. Ama yani benim elimde değil arkadaşlar. Zaten Granny videosunda görürsünüz, açıklamaya bıraktım yani. Neden video atamadığımı. O yüzden yani kusura bakmayın. Evet, bunu da öldürelim. Sonrasında zaten şey geliyor. Oğlum. Bu arada arkadaşlar canım da fulleniyor. Bakın bak bak. Çok iyi lan. 5 tane yenilenme iksirim var be.
Hadi ya. Oy. Oğlum kafama nasıl bir tane yapıştırdı la. Oy. Oğlum. Hadi ya. Bu arada arkadaşlar arkaya hani Shadow Fight 2 videolarımda falan arkaya şarkı ekleyeyim mi eklemeyeyim lütfen yazın. Çünkü çok kararsızım. Ama ben ekleyeceğim büyük ihtimal. Yani sizin kararınıza göre ekleyip eklemeyeceğim size bağlı yani. Lütfen yorumlara yazın. Yani zaten şimdilik para kazanmıyorum yani arkadaşlar. 1000 abone geçince zaten para kazanma açılır. 1000 aboneyi geçince zaten başlıyor arkadaşlar. 1000 aboneyi geçince zaten para kazanma başlıyor. Hadi la. Ay ya. Boşa gitti be. Üf. Ya. Ya yemiyor ya. Yemiyor böyle şeyler ya. Nasıl yemedi lan onu? Hemen. Bak 11 taneymiş la. Aa, aldık. Tamam, iyi iyi. Alabiliyoruz. Hata gitmiş. Bakalım bunu da yemeyecek misin? Of. Ya hocam. Hadi lan. Hadi. Tamam. <laughs> Direkt kafaya vurduk. Kadu'ya bakın be. Kadu. Kadu atıyor. O yüzden pek kedim yattı, yanımda yattığı için arkadaşlar o yüzden pek sesim çıkmıyor. Kedi rahatsız edilmez arkadaşlar. Yani evin içinde o kadar oda var ama yine de gelmiş benim yanıma oturuyor yani. Sadece tekmeyle bitirelim. Gayet iyi. Gayet iyi bir başlangıç. PUBG videolarında ben yani kötü oynadığımı düşünüyorum. Açalım. İyi iyi 60 verdi. Hemen çıkalım. Çıkış yapalım. Eve geçelim. 620 dedik. Şimdi açıyoruz arkadaşlar. Yani etkinlik ekipmanı veya baskın tüketilebilirleri içerir. Allah'ım yarabbim. Hadi bastım ya. Allah ya Allah'ım yarabbim. Umarım 3. Vay be, iyi iyi. Gayet iyi lan. Gayet iyi şeyler veriyor. İyi iyi. Oo. Chat bu ne la? Chat.
Ya bunu ya gir nasıl ya? 5 işte, bende 7 var. Neyse. Turnuvaya girelim. 4 tur turnuvaya gireceğim. Hatta 2 tur turnuvaya gireceğim. Sonrasında iğneyle karşılaşacağız. Ben yanlışlıkla video dışındayken kendimi biraz kaptırdım oyun arkadaşlar. O yüzden şey iğne mesela Lynx ya, Lynx'le savaşacağız ya arkadaşlar. İşte hani onun yardımcıları falan var. O yüzden ben kendimi kaptırdım. Yanlışlıkla Lynx şeyine girdim. İğneyle karşılaştım. O yüzden yani diyalog çıkmayacak. Ama diyalog da zaten boş ya. Lynx yani Hermit falan, Lynx, Hermit, Shogun falan, yani onların yardımcıları boş yani arkadaşlar. Hemen bir iki tur attık. Hatta bir 10 dakika olsun arkadaşlar, turnuva atarak bir 10 dakikaya ulaşayım. Sonrasında zaten iğneyle karşılaşacağız. Allah bunu. <laughs> Çok kolay la. Kadife. Kadife bilekliği. Bakalım. Hadi ya. Ya. Şimdi hadi bakalım. Oy. Uçurduk arkadaşlar. Uçurduk onu. Bakalım 8,5 dakika olmuş. Yara almadan. Tabii oğlum, ne sandınız lan? Ne sandın ya? Ya hadi bakalım. Bir üst seviyeye geçmişiz ha. Google Play Store'da bir üst seviyeye geçmişiz. Allah. Ulan. Allah'ım bunu. Ya sadece böyle vuracaktım yani. Neden bana vurdun ki? Zaten öyle elinde sonunda ölecektim. Yani. Hadi bakalım. Hadi ya. Ay iyi vurduk, iyi vurduk. Hemen bir yere ana. Ya bunun bir üst ve alt şeyini deneyelim. Bu böyle. Vay. İyi la. O kadar da kötü değil. İyi bir silah. Kaskım da iyi yani şey genel vuruşları blokluyor, gayet iyi. Yani bayağı iyi kask ve silah vermiş oyun bize. Teşekkür ederiz buradan. Hadi.
Oğlum sen zaten önceden gelmiştin. Seni yendim. Yani bıraksan mı artık? Şans yani hiç şansın yok ha. Hadi bay bay. Ay. Bay bay. Mal ya. Bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi iğneyle karşılaşacağız. İğne gel bakalım. Ne oğlum, niye imkansız la? Biz imkansızı başarırız kardeş. İmkansızı biz başarırız ha. Hadi. Bakalım. İyi olan kazansın. Ben bayağı iyi hasar vuruyorum işte. Ulan oha. Oha. Ay oha la. Hadi la. Hadi. Hadi la. Oh be. Oğlum bayağı vuruyormuş la. Ama yine de yendik. Gayet iyi. Hasarımız iyi, sadece zırhımız kötü, o yüzden galiba imkansız diyor. Oy oha oha be. Ulan çok kötü oynadım. Çok kötü oynadım be. Çok kötü, çok kötü. Şu an son şansımız. Oğlum. Hocam iki kere üst üste yani nasıl kritik olabilir? Siktir lan buradan. Siktir lan. Hadi la. Oğlum benim canım niye artıyor la? Benim canım niye artıyor? Bu böyle bir şeydi la. Neyse. Yenildim mi? İmkansız. Eminim bu bir rezaleti affetmeyeceksin. Ağlanacak ve cezalandırılacaksın gölge. Tamam kardeşim.
Tamamdır. Tun tun tun. Durun. Hemen Survival dışında herhangi bir modülde 5 round kazan. Survival dışında herhangi bir modda 10 saniyede 5 round kazan. Oha la. İmkansız zorluk derecesinde bir dövüş kazan. Diyemem. Hepsini bir tek başıma yaptım. Oğlum param yetmiyor. Param yetmiyor. Bunu yükseltelim. Yani. Hadi lan sen de. Oğlum. Hadi. Tamam şimdi. Şimdi yeni bir zırh alma vakti. O yüzden bunu alalım. Tamamdır. Elmaslar. Ay ya bu çok iyi ya. Ben bunu çok seviyorum. Gerçekten iyi bir silah. Son bir tur oynayacağız arkadaşlar. Sonrasında videoyu bitireceğim. Geçmek için enerji gerekir. Hayır, reddedelim. Oğlum. Enerji bitti la. Neyse dostlar, kendinize çok iyi bakın. Sizi hepinizi içten içe çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgilerle dostlar. Bay bay.